Adamlar çekebilir ya.
Daha buldum.
Oy! Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar sizlere dün yayıncı scriminden e, güzel bir maç sunacağım. Güzel böyle A W M bulduğumuz için güzel oldu. Alanı da bize vermesi muhteşem. Ve sonuç ortada. E, bugünün de birincisi olduk. E, yani günün birincisi olarak yetmiş altı puanla kapattık. Bu arada arkadaşlar Facebook'ta her gün yirmi bir sıfır sıfırda canlı yayındayım. Açıklamaya link bırakacağım. Tıklayıp şu an e, takip ederseniz sevinirim. Zaten bildirim gelir. yirmi bir sıfır sıfırda her zaman bildirime gerek yok. Oradayız. Hadi bakalım.
Beyler tabanlara kuvvet koşturun abi.
Kimse yok zaten. Görmedim.
Bak yine orada çekebilir hemen belki.
Lan nereden çekecekler?
Sağdan alabilir yani.
Ya Ufuk bir sal ya.
Sen bilirsin prenses. Hava yardım mı?
İmkansız ihtimalleri düşünen tek adam.
Sus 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 ses ol. Geliyorlar.
Hava yardımı geliyor.
Çatıya gel.
Çatıya mı geldi?
Aynen. Aa.
Çatıya düşecek.
Bak topu görüyorum şu an mesela. Top gidiyor. Said'in dediğine göre şu an daha atlamadılar.
Kardeşim o bana göre bence öyle derim abi. Sayının dediğine göre ne yani? Abi buluş yapmışım gibi.
Ufuk bir para versene.
Bakayım. Atladılar he. Daha atladılar. O top gitti. Kesin dağda.
Tabii ya.
Paraları ne yapıyorsun oğlum?
Ya harcayamadım ki. Eksik var.
Kaç var?
Ee, bende altı var.
yirmi var.
altı var, bende veririm.
Ay ne var?
Drop bizdesin. Bizde kal. Gitme gitme, o kadar gitme.
Kanka sis bomba falan çok bulabildiniz mi Ersin? Beyler fazla mı?
Ee, altı.
Var mı siz bomba falan?
altı bomba, dört sis.
Ma
dörde üç.
Drop'u nereye attı?
Ben de çok ben çok bulamadım ya.
Sola attı abi. Şuradan. Hangara doğru düşüyor.
Enemies ahead!
Alırım he.
Öle, ölebilirsin.
Komp bıraktım buraya Sait.
Hayır, ölmek yok.
Pompum var yani eyvallah. Mermi aldım ben.
Ben bir drop çekeyim. Keyfim gelsin.
Ben de mi buraya geçiyorum hemen?
Sen uzaklaş lan buradan.
Aynen. Bura benim mekanım.
Ben saçmalama her yeri mekanım deyip duruyor.
Kardeşim bir A W M. Bir A W M alabilir miyim?
Ben ilk burada doğdum.
<laughs> Oy, A W M geldi. sekiz x var mı?
Var abi ama yirmi liraya bırakırım.
Ya
yirmi lira mı? altı liram var.
Markette otuz lira.
Anlaşalım.
Abi o ne ya?
Hadi be.
marketten al.
Yaparsın ya bize bir şeyler. Markette şu an altı liram olduğu için gidemiyorum.
otuz lira.
Evet, o çok pahalı ya.
Gel abi gel.
Bir sonraki oyun kalanı bırakırım sana.
Ya abi al ya.
Neredesin? Atabiliyor musun?
Böyle bırakabilirim burada.
Yaparsın sen ya.
Attım mı? Aynen. Tekerin orada.
Aa, bug'a girdi yine bak, gözükmüyor. Neyse. Paranı vermem.
Abi orada gördüm ben de. Nasıl ya?
Lazerle oynayacağım. Laser.
Oy yalan dışı. Bas bas bas.
Şeyler alan veriyor.
Ay geldi solda Memo. Lan Memo duymuyor mu lan?
Ay tepeye verdi.
Uyuyor Memo uyuyor.
Kanka tepeye verdi beyler.
Bekle şu çıksın. Bak çıkacak.
Enemies ahead!
Bekle abi bir saniye.
Bizden önce çıkarsa sıkıntı beyler. Birinizin çıkması lazım oraya.
Bak çıkıyor Memo.
Sait ben gidiyorum ama.
Bir saniye.
Adam duymuş. Ufuk duymuş bizi.
Lan nasıl duyacak?
Allah ben de yavaştan çıktım yola ama.
Bir tanesi bize bakıyor.
Gelebiliyor musun?
Deniyorum, arkandayım şu an.
Bekle
Oo, pick up da
beş yüz
şu çıkan
geldi.
metre.
arkadaki jipi tamam mı? Bekle. Karşıya geçerken jipi alıyoruz.
Ersin nereden çıktın? Soldan mı dolandın, sağdan mı dolandın?
Dümdüz, dümdüz, dümdüz.
Their vehicle is smoking!
Sana mı sıkıyorlar peki şu an?
Yo. Kanka nasıl boş ya? Bir dakika.
Kanka aracı...
Lan Memo kilimi alsana.
Ara... Ersin yanına uçacağım.
Uç uç uç.
Selamun aleyküm.
Ufuk burada adam.
Ha orada gitmedim kanka. Buggy durdu orada gitti gitti. Aynen. İki buggy gidiyor bak burada.
Sait, benim şu tarafa geçmem lazım da. Killer o tarafta. Burayı sen korusan ben şuraya çıkabilirsem.
Düşman görüldü.
Biz nereye çıkacağız abi?
Bakayım bir.
Bize yön ver.
Gelin gelin. Buraya gelin. Acil. Aha.
Eyvah bana sıkıyorlar abi.
Bomba alsam mı ki ya?
Sait.
Eyvah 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 eyvah. Ben öleceğim gibi. Kanki ben
Nereden atıyor? Nereden atıyor?
bilmiyorum nereden atıyor ama yardım lazım Ersin.
Ben görmeye çalışıyorum da göremedim. Sait.
Abi adamlar almışlar Los'un arka tarafını full. Beyler dikkat edin. Kaç yüz kişi sıkıyor bilmiyorum ama.
Neredesin?
Şurada adamlar mı ya?
Marked a location.
Gördün mü şunu? Kanka cross gelirse sana gelmeye deneyeceğim Ersin.
Beklesene be.
Beyler bak burada hangar boş da.
Abi Ersin tepeye çıkmam lazım. Oradan bayağı kill var beyler. Yani en az iki olmamız lazım orada.
Lan şöyle geçilmiyor mu ya? Hiç oradan gidersem vurulacağım. Bir dakika.
Hangi tepe onlar? Sağ tepede mi? Memo'nun gittiği yere gideceğim.
Allah!
Boş herhalde orası.
Ben şuradan bir çıkış buldum da.
Kanka buradan nasıl çıkılıyor?
Buradan nasıl çıkılıyor? Dur maymunluk yeteneklerime bakıyorum şu an.
Yok bu da olmadı. Aa burası olabilir. Sait.
Burası olabilir belki.
Bura gibi. Bura bura bura. Tamam.
Çıktım oradan.
Aynen. Şimdi Saitçim. Buradan geçen yok şu an. Sen maviden mi attın?
Nereden çıktım buradan? Ha şuradan mı?
Aha. Gördüm.
Beyler ben garip bir yere aldım.
Bir body'si var. Heh. Sıkıntı.
Evlerde yatan var. Baktan gözüküyor şu an.
Marked a location.
Şu evde falan. Dikkat edin şu evlere.
Marked a location.
Bana sıkıyor Ersin. Dikkat et, bayılma orada.
Kanka body'si, body'si var onda.
Gel. Yine gelenden gelenden E S yiyoruz abi.
Ben buggy'mi güzel yere bıraktım, sakladım.
Sana mı attı Sait o?
Ha E S yedim yine.
Ev gözükmüyor, ev göstermiyor.
Ben mi daha çok gözüküyorum? Sen mi daha çok gözüküyorsun anlamadım. Gözükmediğini sanıyor şu an.
Yapma.
Sağ sol yapıyor.
Burada da adam varmış. Yatıyor evde.
Enemies ahead!
Ha evet işaretledim onu ben.
Tamam.
Ersin arka daha görüyor buradan yalnız ha.
Marked a location.
Ee, beni görmüyor. Bakayım.
Alanı veriyor beyler on yedi saniye. Belki çıkarız Ersin.
Ha, tamam.
İstiyorsan gel yavaştan.
Alta verme ya.
Bizde ya alan.
Alta verecek gibi. Baksana. En sevdiğim.
Tepenin ucunda var ya, çok güzel bir yer var.
Marked a location.
Oy!
Oy.
Like a hash.
Şey yap.
Hava yardımı.
Beyler.
Bak hava yardımı, hava yardımı.
Kesin bana gelecekler bak, dikkat edin.
Tamam.
Benim olduğum yer bayağı bir sıkıntılı.
Şu an aldık hepimiz. Zaten buraya gelecek. Başka yer yok kanka. Buraya gelecekler.
Atladılar şeye, ortaya atladı.
Aynen gördüm.
Şurada.
Marked a location.
Bir mi?
Ya bunu sıkarken geri niye dönüyor?
Bir gördüm şu anlık.
Diğeri nerede? Tek mi?
Ben tek gördüm. Başka gören var mı? Sağa sola atlamış olabilirler.
Ben göremedim.
Kanka bunlar dağınık atladı herhalde ya.
Tamam.
Şuranın içinde olması lazım bir tanesi de.
Düşman görüldü.
Ah uçuyor tekrar. Hadi bakalım.
Bir tane daha var abi.
Gitmiyor orada.
Uzaktan mermi geliyor da sağdan geliyor.
Bunlar üstümüze atlayabilirler. Sayılarına bağlı aslında bir tık ya. Atladılar ama şu an yer bakıyorlar havadan. Dolu mu boş mu diye.
Evet. Geldiniz. Gözükmüyor. Bu kadar uçamazlar değil mi?
Şu an atlamadılar buraya herhalde. Gel bizi görmüş olabilirler havadayken ya. Biraz yüksekteyiz ya dağda. Uçarken görürler.
Bu nereden attı? Aa, ah baygın.
Nerede?
Yapma be.
Şuradan bir yerden sıkan var ya abi.
Enemies ahead.
Baksana ona. Görebiliyorsun.
Ee, sargı kalmadı değil mi?
Var bende.
Sargı var. beş tane. Atıyorum abi sana o yukarı.
Abi kimse gözükmez ki böyle bir yerden ya.
İki tane attım.
Help!
Oh. Nereden vuruldum? Aa sağ alt ev dolu. Ev dolu demiştiniz de. Lan görüyor muydu bu tarafı ya? Kitim yok Ufuk.
Oy kardeşim gelin bakalım bana doğru.
İlk bıraktım abi iki tane.
Thank you.
Neyse şu on dört mermiyi saklayayım. Kit durumu ne Ufuk?
İki tane bıraktım ya. Üç tane var bende. Arabada var mı bilmiyorum ama.
Ufuk nereye gitti lan? Ha aşağı düşmüş, tamam. Alacağım.
Arabaya bakayım ne var arabada.
Oy bizim araba değil mi?
Arabada mermi varmış.
Bayağı bir şeyler var ha.
O drop'a bak nereye düşmüş. Drop.
Hani info çek.
Oy M K sekiz X. Allah ben bunları aldım abi. Uzaktan vururum biraz.
Üç kask var mı içinde? Ersin abi kaskı.
Yok kaskı çöktüm. Bir level kask olabilir.
Ya kaskım öldü ha. Aha. Bu ne ya?
Abi senin tepeye mi çıkmış o?
O ne ya öyle? Anlamadım. Bir dakika. Beyler bir o tarafa doğru gideceğim ben.
Ya da bir altında mı acaba? Bakıyorum sana da.
Ah, aşağı arka bir... Arka fena bakıyor da.
Var mı ses?
Yok bura değil gibi ama. Bilemedim. Aa bir dakika bir dakika.
O zaman dibinde olabilir, dibinde. Taşların. Göremiyorum abi ben seni. Peki
Ben de Ersin tarafına gideyim ne olur belki şimdi. Adam var lan. Ersin yakın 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 altında altında. Gelsene buraya bir.
Geliyorum.
Ersin. Çabuk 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 çabuk.
Geldim geldim.
Tam altında senin görürsün oradan. Şurada.
Nasıl altında?
Marked a location.
Altında lan ayak sesi var.
Aa bekle bekle. Bekle.
Sağda mı gelmiş?
E, baksana Ufuk sen de sağdan.
Tamam. Aynen aynen burada.
Aa.
Help!
Aa düştüm. Sıkıntı yok, cover'dayım ben. Beni kim vurdu ya? Aa burada bir yerde.
Sağda ses var. Aynen gel abi buraya gelsene.
Burada burada.
Düşsene düşüş.
Geleceğim geleceğim geleceğim.
Yakın yakın. Sait.
Burada dedi nerede?
Şu hizada.
Enemies ahead!
Şurada bak.
Beyler ben bu tarafa bakıyorum ha.
Geldim.
Hangi hiza? Fikat.
Adamlar alandan geliyor.
Apikim niye gitmiyor ya?
Alan dışı.
Şu işte.
Şurada bak.
Enemies ahead!
Afikin, Afikin gelmeyebilir.
Şurada.
Düşman görüldü.
İşaret işarette şu an adam.
Enemies ahead!
Aynen o hizada aynen.
Tamam.
Lan kask kalmadı. Saçmalığa bak.
Thank you.
Adamdan git al lan.
Adamın lootuna bakacağım, oradan alacağım.
Üste değil mi o? Üste herhalde.
Orada bir yerde.
Üste miydi abi?
O arada yaşayamaz ama ya. İmkansız ha. Çok sıkıntı. Bak taranıyor büyük ihtimalle. Var mı bir şeyler?
Bana sıktı bir yerden ama.
Kas iki var bunda. Kas iki var.
Tamam aldım. Alan Memo'da.
Alan önde. Arabaları.
Hadi bakayım. Hain Memo.
Tamam bitti bunlar.
Güzel. Sait. Oradan da gelenler olacak.
O sis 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 koşuyor.
Enemies ahead!
Beyler altında adam olabilir ha.
One.
Baygın mı aldım ben yoksa direkt bir tane mi? Sisin içindeydi.
Ya kimse gözükmüyor bu tarafta da ya.
Ufuk.
Daha var ama.
Beyler bak orada adam
Düşman görüldü.
Evet.
var ha. Ona göre. Yedi.
Arkada gördünüz. İşaret çıktı.
Taşın arkasında bir yerde bu adam.
Arkamızda adam bak olabilir he.
Ben daha vurdum. Smoke'tan mı vurdum?
Oy. Aynen. Bu sis niye bitmiyor?
Dünyaları vurdum Ersin adama.
Var mı hala? Ha. Baygın dedim o.
Burada dünyaları vurdum. Geldi mi?
Burada burada burada. F iki attığım yerde bak.
Enemies ahead!
Alta indi. Arkadaki.
Beyler şuraya baksanıza bir bak. Şuradan adam çıkabilir.
Marked a location.
Nereden?
Sağ alt mı?
Şuradan hemen bak şu işaretimden.
Marked a location.
F iki attığım yeri gördün mü? Bak burada adam var.
Aynen burada
He. Bu yönde
Enemies
çıkacak yer var
adam var.
ahead!
çünkü.
Solda. Değil mi?
Beyler arkamız geldi.
Arkanda adam var.
Arkamız geldi. Ah araca bindi, araca bindi. Sait Sait Sait.
Başkası vurdu beni. Baksana bir. Ay.
Arka baydı, arka baydı, arka baydı.
Ufuk.
Aynen o baymıştı beni Ufuk. Çok güzel, çok güzel.
Baydım.
Geldim. Geldim geldim Ufuk. Bizi aldın hemen. Sait al. Ben de geliyorum.
Buradayım ben de.
Ufuk. Bakayım. Benim canım hızlı gitmiyor değil mi?
O adam ne yapıyormuş lan orada? Onu biliyorduk
Bak.
Arkayı vurdun mu abi?
da.
beş metre diyor, alana gelsene.
Vurdum birine. Ben geliyorum.
Bir tane daha vardı arkada da ben ona bayağı sıktım. Bilmiyorum bayıldım bayılmadım mı? Görmedim.
Aa burada burada geldi yanımda.
Ufuk gel.
Dibimizde adam var.
Thank you.
Gel Ufuk Ufuk Ufuk, Ufuk ölüyorum ölüyorum.
Aldım aldım.
Sait baksın. Memo baksana Memo.
Bakıyorum.
Arkanda Memo. Neyse şu an çok acil değil aslında. Ufuk sen arkaya mı baksan ya? O adam gelmesin ha. Yani oradan gelecek varsa bir tut, tamam mı?
Thank you.
Çemple oraya.
Burada altında adam var da.
Abi sağ alttan kaymış olmasın o adam.
Bombayı yemiş olabilir ha. Güzel attım sanki bombayı.
Bu bombaya bayılır o.
Sen ne diyorsun ya?
Yapma. Sait. Basacağız.
Heh.
Şunu atıyorum. Gel abi.
Oyna. Önümde adam.
Help!
Bir var. Bravo. Bravo bravo.
Bekle.
Helal. Kapı kapı. Lan alan bizde, saçmalığa bak.
D B S'e bak. Altımızda mı adamlar? Nerede?
Aynen.
Altında burada.
Thank you.
Taş var altında.
Bir tanesini bayacağım.
Bombayla mı?
Aynen.
Diğeri nerede?
Aha.
Ha tamam.
Bu sol.
Sağda ses var abi.
Sol alttan ses geldi.
Bak şur şurada bir yerlerde.
Enemies ahead!
Bitti gibi. Aynen bitti bitti.
Bitti mi orası? Ha, tamam süper.
Gel kanka.
Sol altta var bir tane de. Nerede bilmiyorum.
Aa arkamız hala duruyor Sait.
Şurada ve hangisi?
Bayılttıklarımızdan, bayılttıklarımızdan galiba.
Ersin orada koştuğu yerde adam var ha. Dikkat et bak. Çok açık koşuyor ha. Şurada bir yerde beyler. Episi yok.
Marked a location.
Episi yok ama. Dikkat edin.
İkisi de orada, ikisi de. İki var orada.
Bir bombaya düşmek de iki üç kişi. İkisi de mi orada?
Aynen abi. Ya biri bomba attı, biri taradı kanka. Bence iki.
Ben koşarım cross koyacağım kimse.
Bekle bekle. Yo, yo. Şu an gerek yok kanka, bekle.
Bak gördüm. Burada biri.
Alan, alan onlar o yüzden.
Enemies ahead!
Aynen. Tamam bak ben bir gidiyorum açıktan.
F iki attığın yerde biri var bak.
Enemies ahead!
Şu solu bir sisleyeceğim görmesin diye. M G.
Canı bir, canı bir Ersin. Oynasana be. Hes bayağı bir yedi. Dört tane falan body yedi o. Kit basacak o. Tam işaretimi gördünüz. Uzaktan bakıyorum ben.
Aynen.
Hadi oğlum.
Tamam.
Aa altındaymış.
Helal.
Helal.
Saçmalığa bak. Ödüm koptu.
Winner winner chicken dinner.
Helal, elinize sağlık beyler.
Eyvallah, elinize sağlık. Ama nasıl verdi alan? Nasıl burayı almadılar kanka ya?
Çok saçma ya. Ben bir anlar hiç beklemiyordum.
Bir tahliyem de kaldı fazladan ha.
Bende de vardı araçta bir tane. on dört.
on dört kill win, yirmi dokuz puan temiz. Buradan ekliyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.